Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın elli ikinci bölüm fragmanı ateşi geldi. Ferit ve Seyran'ın tartışma sahnesi arkadaşlar. Bölüm alevli bir bölüm olacak. İlerleyen bölümlerde bizleri neler bekleyecek? Ferit'ten Seyran'ın durumu nasıl olacak? Herkes merak konusu. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz sizlerle olacak arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.